2015 yılı Ekim ayında başladığım Keşan Kaymakamlığı görevimiz sona erdi. 14 Temmuz 2020 tarihli resmi gazetede yayınlanan kararnameyle Antalya Döşemealtı ilçesine tayinimiz çıktı. Yaklaşık 5 yıldır Keşan'da görev yaptık. Bu süre içinde ben severek çalıştım. Ailemiz, eşimiz, çocuklarımız hepsi Keşan'ı sevdi ve kendimizi buralı gibi hissettik. Buradan gittiğimizde de her zaman Keşan bizim için iyi anılarla hatırlanacaktır. Kamu kurumları, sivil toplum kuruluşları ve sivil vatandaşlarımızla iyi ilişkiler içinde görevimizi yaptığımızı düşünüyorum. Tabii aksaklık olmuştur, olumsuz durumlarda yaşanmıştır ama genel olarak çok fazla bir olumsuzluk yaşamadık. Basın mensuplarıyla da her zaman sağ olun geldiniz. Bütün programlarımızı takip ettiniz. Zaman zaman bilgi akışında sıkıntı olmuş olabilir ama biz elimizden geldiğince bir doğru bilgilendirme vermeye çalıştık. Sizler görevinizi yaptınız. Aksaklıklar olduğunda yazdınız. O da basının gereğidir. Biz onları dikkate alarak o aksaklıkları düzeltmeye çalıştık. Sizin aracılığınızla da bütün Keşan'a Allah'a ısmarladık diliyoruz. Haklarını helal etmelerini diliyoruz. Bütün kesimlerden. Bizden yana varsa hakkımızı helal ediyoruz. Allah'a ısmarladık diliyoruz. O tarafa yolu düşen herkesi de bekliyoruz. Artık Keşan bizim hemşerimiz, kardeşimiz, arkadaşımız. Bütün Keşanlar her zaman aynı sıcaklıkla karşılaşmayı, görüşmeyi umut ediyoruz. Allah'a ısmarladık.